Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç boyutlu
Adın, soyadın, baba adın. Kimse değilim ben.
kalp yapımını göstereceğim. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok tatlı mini mini oda süs kalpleri.
Aferin. İyi gazetecilik yaptınız çocuklar. Şimdi ortalığı şöyle karıştırıp...
Şimdi şöyle bir cetvel yardımıyla on beşe üçlük bir çizgi yapıyoruz.
Geçirin.
Ben buraya çizdim de yamuk olduğu için tekrardan yapıyorum. Ha, malzemeler. Malzemeleri unuttum. Şimdi şöyle bir, isterseniz renkli kağıt. Bende bir tane pembe, bir tane mavi, bir tane de fıstık yeşili var. Fıstık yeşilim de şöyle, bir dakika.
Düzenini bozucu, genel edep ve ahlaka aykırı niyette bulunmuşları hakkında tahliye talebinizin
Şöyle. Ee, arkadaşlar başka e, malzeme, ay,
tahliye talebinizin bu olayla bir ilişkisi
kal, kurşun kalem, cetvel ve makas.
icra
O zaman başlayalım. Şimdi cetvelimizi bir dakika.
Neden?
Heh. Cetvelimizi alıyoruz. on beşe üçlük bir dikdörtgen midir nedir desem bilmiyorum.
Ne yaptı ki? Çalıp çırpmadı ya, çalıştı. Hep evlatları için. Çalışsan ne olacak, çalışmasan ne olacak bu ücretlerle?
Bir, bir tane böyle çizgi çiziyoruz.
Neyse, fazlasını söyledik de başım belaya sokma.
Sonra
İşte daha geçen ay başında aynı parayla bu çorbayı bir kadın doldurabilirken geçim çok güç.
ya uf arkadaşlar bir dakika, arka sayfayı çevirdim ben. Heh. Şimdi yapıyoruz dediğim gibi on beşe üçlük bir çizgi çiziyoruz.
Vatandaş soruyor. Elimden tutacak yok mu? Ben teşkilattaki istifalarla ilgili olarak bir şey demedim. Gideni cehenneme kadar yol var.
Yani on beşlik bir çizgi çiziyoruz.
Şu hale bak. Millet çırılçıplak sokaklara dökülmüş.
Ardından hemen şöyle kağıdımızı, kamera gitti ya. Heh, şimdi şöyle bakın, şuradan zaten çizgi gözüküyor.
Ayağımıza gelen fırsatı farkında değil misin? He?
Şimdi şuraya bir tane üçlük çizgi çizeceğim.
Önümüzdeki ilk oturumda kürsüye fırlayıp muhalefet yapmadığımızı iddia edenlerin ağzını tıkamazsam...
Bir dakika, şunu uzatayım. Heh. Bakın böyle üç yapıyoruz. Bakın. Şimdi yana çeviriyoruz.
Çok
Buradaki çizgiyi arkadaşlar buraya çiziyoruz.
çıplak sokaklar. Uzun sözün kısası, e, geçim sıkıntısı vesaire gibi durumları bahane ederek hür teşebbüsü yıpratmaya çalışanları her devirde gördük. E, hiç olmazsa bu kez olayların bizi aşmasını beklemektense biz olayların üstüne gidelim. Doğrusunu isterseniz bir nesil sizi anlamakta müşkülat çekiyoruz beyefendi.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu, tara bu tarafa da aynı üçü çiziyoruz.
Vakıflar kuruyoruz, öğrenci yurtları açıyoruz, gene de yaranamıyoruz kimilerine. Oysa halktan yana küçük jest yaparak, e, bakımlar nasıl demişler, <laughs>
Şöyle. Tamam. Şimdi bunu makasla kesiyoruz.
Tamam.
Sen kendini nerede sanıyorsun kuzum Erol'cum? Ciddi bir reklam ajansı burası. Tamam mı? Harfleri. Deterjan mı pazarlıyoruz, kadın mı satıyoruz ya? Ne bileyim yani yeni bir markayı piyasaya duyurmanın en kestirme yolu... Başını dişini açmak, öyle mi? İyi. İyi bak. Şu aradan basamakların sünneti de kutunun üzerine otur. Neden olmasın? Kötü kötü söyletme insana Allah aşkına. Bir de ağlasaydın bari.
Ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi şu, şunları kenarıya alalım. Arkadaşlar hepsini kenarıya alın. Çünkü en önemli iş burası. Şimdi şöyle arkadaşlar, yok olmadı.
Söz yok, tamam mı? Bu gazeteci hanım bize pek yardım.
Böyle. Şimdi arkadaşlar şu şekilde katlıyoruz. Bir dakika.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Geçmiş olsun İbrahim, geçmiş olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bakın böyle katlıyoruz ama açmıyoruz. Şöyle bir de şu şekilde katlıyoruz. Arkadaşlar bir dakika ya. Çok şey oldu. Heh, şöyle katladık. Şimdi böyle arkadaşlar ta, şuraya taşıp taşmaması hiç önemli değil. Yani yani bir şey olmuyor.
Hadi bakalım. Bu hasret kolay dinmez nasılsa. Haldun Bey'i bekletmeyelim.
Kim? Çekilecek ne var ki kardeşim?
Hı.
Zaten kaybedecek ne kalmış?
Şöyle katladık.
İşten atılmaksa olan oldu çoktan.
Bu sefer şu şekilde katlıyoruz.
Evim yok, barkım yok. Ee, gazetemize hatıralarını yazacaksın dedikse senin yerine o işi Sevda Hanım halledecek tabii.
Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve zili çalmayı unutmayın.
Böylece parmağını bile oynatmadan eline bayağı para geçeceği gibi milyonlarca daha gelirinin de üzerine sermaye olarak.
Şimdi şu şekilde de katladık. Böyle miydi? Heh, evet. Bu sefer böyle katlıyoruz.
He? Bas şu sözleşmeye imzayı da ötesine karışma.
Bakın böyle katladım.
Çoluk çocuğun ortalarda mı kalsın?
Bu sefer de şu şekilde katlıyoruz. Bir dakika. Heh. Katladık arkadaşlar. Bu sefer yine tekrar şu şekilde katlıyoruz.
Bir avans da istersen gene aynı mahallede derli toplu bir daire tutarız. Hı? Tamam mı?
Arkadaşlar bir dakika katlayıp geliyorum. Kafam karıştı.
Bu de seni tanıtmaya başlıyorum sözlerine.
Katladım arkadaşlar. Bu sefer de şu şekilde katlıyorum.
Gazetecilik olayı. Çıplak vatandaşın hatıraları.
Bu işlemi böyle.
Pazartesiden itibaren gazetenizde. Vatandaş İşte adamı böyle baka bastırırlar.
Katladık. Şurada boşluk kalıyor arkadaşlar.
Baskıyı durdurun çabuk.
Bakın bunu bu şekilde çeviriyoruz.
Birinci sayfayı değiştiriyoruz. Başlık.
Şuradaki araya, bakın şu araya burayı sok, bunu sokuyoruz.
Tarihi buluşma. Çıplak vatandaşla bizzat görüşecek.
Bir dakika ben sokayım hemen.
Yepyeni bir deterjan, yepyeni bir
Evet, soktum arkadaşlar. Makas yardımıyla şuradan böyle bir
Berbat.
bir dakika.
Temizliğin yenisi menisi olmaz kardeşim. Bu deterjan dediğin hepsi aynı malın soyu.
Bir dakika.
E, elin oğlu binmiş kart şarkıcının sırtına. Bir kart şarkıyı da bizi bulalım yani.
Şöyle bir oval yapıyoruz. Bunu ters çeviriyoruz.
Ya şöyle halka daha yakın
Aynı işlemi, buradaki işlemi buraya da yapıyoruz.
vatandaş mesela. Yenilik istiyorum Monsieur Jacques. Ay bir dakika. Bir dakika. Yenilik tamam mı? Bir dakika.
Evet. Şimdi önüne çevirdik bunu arkadaşlar. Şuradan içe doğru
Ya yarın bak bu herifi.
yavaşça katlıyoruz.
Ciddi misiniz? Yarım milyarlık reklam kampanyasını kaçırır mı ya?
Ben güzelce katlayayım.
Bu gidişle daha yazının ilk yayınlandığı gün gazetenin satışını ikiye katlayacağım.
Bir.
Var mısın iddiaya ha? Evet, yarınki sayfalar. Vay Monsieur Jacques, siz bizi arar mıydınız efendim? Ha?
Evet kedilerim.
Bizim çıplak hakkında. Görüşelim efendim.
Bu kadardı. Bye. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.